Bu koşan kim? Kim bu koşan? Nereye koşuyor? Olmaz böyle şey. Kime diyorum ben kameraları gece turundayken bakın karşımıza kim çıktı? Tabii ki Fafal. Ha ha ha. Asena ile buluşmak için yol kenarında bekleyen Fafal'ı ekibimiz kıskıvrak yakaladı.
Serhat Bey! Asena ile mi buluşacaksınız Serhat Bey? Neden kimliğinizi saklıyorsunuz Serhat Bey? Serhat Bey! Serhat Bey, yüzünüzü gösterir misiniz? Kim olduğunuzu biliyoruz zaten. Dün akşam Asena ile, dün akşam Asena ile yakalanmışsınız.
Eee ne diyelim Fafal? Yol kenarında beklersen biz de seni yakalarız.
Koş abicim koş. Koş abicim, bu görüntüleri al. Serhat, Serhat Bey açın yüzünüzü.
Yuh!
Niye kaçıyorsunuz? Bir anlamı yok. Serhat Bey, Asena ile olan aşkınız. A- Asena ile aynı evde yaşıyormuşsunuz.
Ee, ne diyelim? Kaçan kovalanırmış.
Kaçma! Hey! Kaçma! Hey! Serhat Bey,
Yavaş Fafal, yavaş.
kimliğinizi gizlemeyin surat.
Koskoca jipi devireceksin vallahi.
Biliyoruz, kimliğinizi biliyoruz. Neden kaçıyorsunuz? Evet, Serhat Fafal gördüğünüz gibi kaçıyor. Serhat Bey, neden kaçıyorsunuz? Bir açıklama yapın. Kim olduğunuzu zaten kamuoyu biliyor. Serhat Bey. Serhat Bey. Gördüğünüz gibi paltonuzu düşürdünüz. Serhat Bey, paltonuzu düşürdünüz. Gözlüğünüz düştü.
Pantolon düştü.
Asena ile olan aşkınızla ilgili bir şey söylemeyecek misiniz? Neden kimliğini saklıyorsunuz? Neden? Serhat Bey, pantolonunuz düştü Serhat Bey.
Koşan adam Fafal ile gündem yaratacak röportaj az sonra.
Asena ile yaşadığı aşkla gündeme gelen ve suratını sakladığı için de hepimizin çok merak ettiği beyefendiyle beraberiz ve bugün yüzünü açacağını söyledi bizlere. Bakalım açacak mı? Beyefendi, Asena ile bir aşkınız var. Bu aşkla ilgili çok gündeme geliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Beyefendi size diyorum. Konuşmak da istemiyor sanırım. Asena ile gündeme geldiniz. Yüzünüzü açacak mısınız bugün? Yüzünüzü açacağınızı söylediğiniz için geldik buraya. Beyefendi arkanızı döndünüz. Yüzünü açıyor herhalde.
Şimdilik bu kadar açacağım.
Asena ile olan aşkınız. Suratınızı tam olarak göremiyoruz ama.
Şimdilik bu kadar açmaya karar verdim. Belki röportajın ilerleyen vakitlerinde daha da açarım.
Asena ile bir ilişkiniz var mı söyledikleri gibi?
Evet.
Birlikte olmaya karar ver.
Evet.
Sizi tanıyor gibiyiz ama birazcık sima olarak.
Benim adım zaten Fafal değil. Benim adım Recep İvedik.
Recep Bey.
Evet.
Fafal diye biliniyordunuz.
Yanlış biliniyordu.
Siz Asena ile aşk yaşıyorsunuz yani.
Biz bu ismi kendi aramızda karar verdik. Bizim aramızda bir tane şarkı vardır. O şarkıdan kaynaklı. Psycho lover, kes kösey, fa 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 fal. Run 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 away. Oh, oh, oh. Ay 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 ay. Asena ile aramda bir buçuk yıllık bir aşk ilişkisi mevcut. Hiçbir yerde kendi suratımı göstermemekten karar verdik. Çünkü tırsıyorum ben.
Tırsıyorum.
Ee, birazcık Yusuf Yusuf oluyorum. Üç buçuk atıyorum. Bence Türkiye'nin en önemli dansözü. Oryantal diyelim. En önemli oryantali. Yani Tansu Türk'ün bile daha iyi bir oryantal.
Tansa Türk Balet.
O da Tansu Türk'ün daha iyi bir oryantal. İkimizin de beklentileri farklı. İkimiz de çok yoğun çalışıyoruz.
Sizin işiniz neydi acaba?
Ben otururum pencere önünde.
Bir işiniz yok.
Yok, benim işim bu. Pencere önünde oturayım, insan gözlemleme. Ee, bira çakarım. İki üç tane bira çakarım. Kafam yerine geldi mi kalkar oynarım. Benim önümde de dans eder. Onu biraz boş bırakırım. Kendi işleriyle ilgilenir. Dört gibi gelir, bir daha gibi kadar gider.
Öyle bir ilişkiniz var. Sadece el ele tutuşuyorsunuz o yüzden de.
Ben salondan zaten başka bir yere gitmem. Ben salonda camın kenarındayım. Başka bir yere kaçmam. İlişkimiz nasıl başladı merak ediyorum oğlum.
Tabii anlatırsanız merak ediyor bütün sizi.
Bir gün ben camın kenarında oturuyordum. Aşağıda bir tane araba durdu. Kapı açıldı. İçinden Asena indi. Bağırdım lan. Lan lan sen dedim. Yukarı baktı böyle. Ne yapıyorsun dedim orada lan. Ayak ne ayak?
Ne ayakkabı? Bunun üzerine ne kadar samimi bir insansın dedi. Ben de öyleyim dedim. Gel bira çakalım. Olur boşum dedi, beş on dakika çakan bira.
Bu şekilde tanıştınız.
He, sonra geldi yukarı, ben bira kullanmayayım dedi. Ne yapacağız dedim. Sen hiç, ben oturayım seninle dedi. Oturduk, beş dakikada bağladım.
Yılan gibi kadın.
Asena yılan gibi kadın. Her yeri farklı oynar. Üstü on yeder, altı kon yeder. O kadar kıvrak, yılan gibi. Kopra yılanını bilir misin sen?
Biliriz tabii, çok
Kopra yılanı gibi böyle böyle bir yılan. Size Asena'nın bilmediğiniz özelliklerini anlatayım mı?
çok isteriz.
Penye don sever. G-string diye tabir ettiğimiz tanga, yani iki yanağı birbirinden ayıran don olarak ortadan net bir çizgiyle. Bunu kullanmaz. Çarşafı değiştirmez. İki haftada bir çarşaf değiştirir.
Çok titiz değil.
Çok pis.
Çok pis.
Pis diyorsunuz.
Pis.
Gündeme bomba gibi düşecek bu açıklama.
Bana beni ilgilendirmiyor, nerenize bomba gibi düşer ama pis yani. Çarşaf yemyeşil oluyor. Ben çok hijyeniyimdir. Aynı gömleği dört aydan fazla giymem. Kol altlarımda ter kokusu hissettiğim anda hemen gider. Kolonyalı mendille silerim.
Duş.
Duş yazları alıyorum. O da denize girdiysem tuzluk beni kaşındırıyor, pişik yapıyor, bacaklarım sürtünüyor. Ondan sonra başka bir şey anısını daha anlatayım size. Asena asıl adı Asena değil.
Gerçek adı Asena değil.
Değil.
Nedir?
Onur.
Onur mu?
Onur. Beğenemedin mi lan?
Hayır, beğendim de garip.
Sevgilime laf mı ediyorsun lan?
Hayır, isim Onur garip geldi de bana.
Lan!
Bayan ismi Onur.
Lan konuşma. Adamı delirtme. Agresifim. Kompleksliyim. Adından dolayı daha da kompleksliyim. Beni delirtme. Adamın ümünü sıkarım.
Haklısınız, yanlış anladım.
Ne yapayım? Benim de sevdiğim kızın adı Onur. Ne yapayım? Mahkemeye başvurayım. Adımı değiştireyim.
Tabii kendisi istemediği sürece.
Benim adım Recep, onun adı Onur. Nikah davetiyesini düşünsene.
Değişik olacak gerçekten.
Recep Onur'u seviyor. Hayda derler.
O yüzden Asena'yı kullanıyor herhalde.
Hollandalı mı bu çift derler. Orada biliyorsun serbest. Benim de sahne adım var.
Sahneye mi çıkıyorsunuz?
Çıkmıyorum ama adımı aldım. Belki çıkarım diye.
Sahne ismi nedir peki?
Ludwig van Beethoven.
Ünlü besteci, yorumcu.
Ben öyle birini tanımam, kendim buldum.
Olan bir isim beyefendi.
Öyle bir şey yok. Ben kendim buldum. Ludwig van Beethoven benim sahne adım. Eğer Laleli'de falan görürsen Ludwig van Beethoven diye, o benim.
Klasik müzik herhalde.
Fantazi diyelim.
Buradan bir mesaj vermek ister misiniz?
Beni afişe etmenizden dolayı hiç hoşlanmadım.
Siz istediniz beyefendi, biz de geldik.
Konuşma lan. Nerede ben istedim lan?
Siz çağırdınız beyefendi.
Nerede ben çağırdım lan?
Sizi kovaladık, o görüntüleri de verdiniz.
Bak. Benim asabımı bozma bak.
Çok teşekkürler beyefendi.
Sen asabımı bozma.
Çok teşekkürler beyefendi.
Bak bak lan. Bak.
Sağ olun.